Oha hayret oldu. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün Ters Fareyle Minecraft oynama serimizin 4. bölümündeyiz. Ha, bu arada şu an sabah. Aslında başlangıcı gece çekmiştim ama mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden baştan çekiyorum, şu an sabah gördüğünüz üzere.
Allah Allah.
Neyse, hazırsanız hemen videoya geçelim. Webcam'i kırıyordum. Evet, oyunumuza girdik. En son evimizi tamamlamaya çalışıyorduk. Hangi eşyalarımız eksik bir kontrol edelim. Çatı yapacağız. Duvar, çit çekeceğiz falan filan. Bir gidelim evimizden. Eşya varsa eşya alalım. Eşya yoksa da uyumamız lazım. Oo, buğdaylarımız büyümüş. Güzel olmuş. Gök gürüldüyor. Hiç sevmiyorum. Yat direkt. Ah, tamam. Abo. En son elmas set olmuştuk. Gördüğünüz üzere aşırı yakışıklı olmuştuk. Sanırım fazla bir eşyamız da yok. Odunum yeterse güzel olur. Yetmezse artık yetmemiş olur. O yüzden yetmesi lazım. Bu evin şimdi kolonlarını yontarak daha güzel hale getirebiliriz. Görüntüyü bir düzeltelim ya. Evet, artık oyunumuz daha hoş duruyor. Basit bir yontma işlemini bile nasıl zorlanarak yapıyoruz. Evet, güzel oldu. Bizim şimdi bir çatıyı ayarlamamız lazım. Hala işkence çekiyorum oynarken. Yanlış kol. Sağ sol klik olmuş olmasın. Çok zorlanıyorum bu videoyu çekerken. La anne oğlum. Of, çok zor. La yamuk koymamıştım onu. Yanlışını kırdım yine. İşkence çekiyorum. Hayır. Heh, tamam, oh. Merdiven yapmalıyız. Şu an benim moralimi tek ayakta tutabilen şey klavye herhalde. 8 tane yeter bize. Tahminlerime göre. Şöyle koyacağımız yerleri seçelim. Kısaca özetlemek gerekirse ben şu an işkence çekiyorum. Lan! Hayır! Oynamak keyfim. Bak. Geç şuraya. Oh, tamam. Tamam, sakinim. Evet, sakinim. Sakinim. Sakin olana bilene Oscar versinler. Hoppa. Tamam. Alışmaya çalışıyorum. Şimdi bu fazlalık odunları kırarım. Bitmedi bence de, bitti mi tam bilmiyorum. Artık otistik tümör evden kurtulduk. Burada böyle sandıkları dizeriz. Oh, mükemmel olur. Ha, cama ihtiyacımız var. Kaç cama ihtiyacımız var? Bir 20 cama falan ihtiyacımız var. 20 tane ince cam. Koşmalıyız. Bir de bu koyunlar var. Onları götürmeliyiz. 3 kişiler zaten. Hiç problem olmaz. Kum yok. Evet, çünkü ben bu evi yaparken cam kullanmaya ihtiyaç duymadım. Çünkü otistik ev bu. Kum toplamam lazım. Artık bu köye eskisi gibi bakmayacağım. Demir farmı yapacağım bu köye.
Köle köylüler.
Köylüler artık size Acımayacağım. Köyler siz kendinize acıyın çünkü ben acımayacağım. Alacağımız şeyler yatağım ve fırınlar. Crafting table kalsın. Sandıkları taşıyacağız zaten. Bu arada bu tarladan da kurtulacağız. Yaşıyorum ben burada. Ben buradayım yani. Of mükemmel merdiven altı. Harry Potter gibi hissediyorum kendimi. Dur tam Harry Potter gibi olmadık. Bize Ladin lazım. Ladin olsa tam Harry Potter gibi ayarlardık orayı. Düşme. Uf şu manzara mükemmel bir şey. Hayır. Hayırdır sana. Köylüme sataşıyor. Bekle. Göstereceğim sana ben köylümü. İşte böyle. Erkekseniz gelin oğlum. Öyle uzaktan bakıp da arbaletle çekip köylüleri vurmaya benzemez bu. Baltayı geçiririz kafanıza. Golem sen de kebap ya aman. Doğru sana Mojang emir vermiştir. Sen emir kulusun. Sadece kendini koruyorsun sen. Demir kulu. Demir adam. Yamuk oldu ama olsun. Tamam boş ver orayı tamamlarız biz. Oha kömürüm var. Meşale yapalım. Meşale. Evet. Lan bak yanlış koyma. Heh. Evet kömürüm vardı ve cam pişirmeliydim. Ve şu an yok kömürüm. O yüzden buradan toplayacağım. Bak kömüre ihtiyacım var, damar çıksın. Aferin de birer birer gitmez ki bu. He zaten ihtiyacım olmadığında çıkın siz. Elmas yok mu ya? İşte elmas bulamadık ya. Bak kömür çıksın diye yapıyorum. Kömür anladı bak. Rol yaptığımı anladı. Çıkmıyor. Of tabii biz proyuz ters farede. Bir sağ bir sol random atıyorum. Random vuruyorum böyle. Kimse anlamıyor ama random yaptığımı. Kömür. Evi bitireyim. Bunu dikeceğim böyle. Cam piş. Şimdi bu cam pişene kadar uyuyabiliriz. Ay doğru ya. Şu büyük i mevzusu var ya. Minecraft'ta bayağı sorun oluşturuyor. İnce camı mesela yazarken küçük i'yi kabul etmiyor. <gasps> Hayır. Elimin ayarı çok güzel. Elimin ayarı şov yapıyor. Of, iki taneyi ters yanlış koydum. Hayır hayır. Neyse o zamana kadar yemek yiyelim. İnce, bak yine büyük i yazmam lazım. Ha, ince cam. Yetmeyecek. Eğer o iki taneyi yanlış koymasaydım bana tam yetecekti. Ama yanlış koydum. İki tane değil abo, bize çok lazımmış. Bende ne kadar var? 3 tane. Bir 3 tane daha toplayalım. Kumunuz var mı? Verin bana. Adamlar ilk başta yoklamak için iki tane asker gönderdi. Bunlar orduyla gelecek, biliyorum ben bunları. Yok olacağız en sonunda. Ben bunların iki tanesini bir hapse tıkayım da yoksa bunları yağmacılar yer. Daha purpur.
Hadi bir tane daha altı olsun. Evet, ince cam yaptık. Hemen bunu koymalıyız. Arkadaşlar siz bu arada sanırım benim işkence çektiğim videoları seviyorsunuz. Ben bu ters fareyi çekerken işkence çekiyorum kardeşim. Nasıl seviyorsunuz bunu? Dizemiyorum bak. Hoppa, kapı aynen. Otistik kapı oluşacak şimdi. Zorlanıyorum baya. Çok zor. Oha, kapı koydum. Burada şöyle koy. Çit yapalım efendim. 9 tane çit yeter mi? Yetmez ama biz dizelim. Aa, tam yetiyor lan. Yeteceğini hiç düşünmezdim. Of, çok iyi olmadı. Niye olmadı çok iyi? Aa, böyle üstüne slab'ler ekleyerek onu daha hoş hale getirebiliriz. Bırakın meşaleyi buraya koyalım. Aynen, çatı istemiyorum, dam olsun, boşver. Çünkü bir de çatı için uğraşmak bayağı zor olur. Bizim şimdi bir eşya taşıma operasyonuna gitmemiz lazım. İşkence çekiyorum. Hayır, işkence çekiyorum. Sandıklarımızı yerleştirelim hemen. Üst kata da büyü masası mı koysak acaba? Yani birinci katın bize yeteceğini düşünüyorum. Yeter bence ya birinci kat bize. Ben şöyle direkt envanterimizi biz bir boşaltalım. Hiçbir şey kalmasın. Yemek bile kalmasın. Bu köyleri bir hapishaneye falan kapatmam lazım. Yoksa bunlar ölecek. Tamam, aldım tüm eşyalarımı. Artık burayla bir bağlantım kalmadı. Kapıyı da kıralım. Tamam, artık bu otistik eve edit yapabilirsiniz. Level 1 köylü evi. Blok israfı. Koğuş. Evet, fazla boş yapmadan bu bölümde yapacağımız şey nedir? Ne değildir. İşte ona gideceğiz. Güzel yemek alalım. Nedir ne değildir'a gideriz. Ekmek 10 tane mi? Çok az. Neyse, koyun eti de aldık. Hadi gidelim. Yanlış yere koydum, çaktırmayın. 4 blok yapacağız değil mi? Aynen. Oldu 3, a böyle 4. A size de clutch benden. Saçma sapan bir salaklıktan dolayı o sunun yamuk akmasını hiç istemem. İstemediğim şey başıma gel. Elimin ayarı var ya, bu ayar kimsede yok. Of, yok böyle yetenek. Aa durun, şöyle bir şey denesek. Oldu oha. Ben böyle tüm lavı götüreceğim, haberiniz olsun. Bak böyle oluyormuş böyle. Ben niye salak gibi şey yaptım ya? E şimdi biz bunu nasıl yakacağız? Tekrar eve gidiyoruz. Yes, çakmak taşı. Sonunda, sonunda. Kalp olmuş. Yanlışlıkla kalp yaptım. Biraz yamuk ama güzel. Haydi düzgün bir yer, haydi. Net piglin bak. Hayır, hayır. Oh! Fortress! Bunlar beni yiyecek bu arada, haberiniz olsun. Fortress var. Çok şanslıyız. La sana mı öleceğim?
Enderman. Enderman biyomu. Güzel güzel. Bayağı iyi. Gel gel bak. Aa, geliyorlar. Wither iskeleti. Hayır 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 hayır. Neyse gelsinler. Kestik de adam bayağı can götürüyor. Şanslı çıktık ha. Ama benim fetih taktiklerim var. Yer miyiz biz diyoruz. Onların gelmesini bekliyoruz. Gelmiyor gerizekalı, gel. Abo. Elimin ayarı kaydı. Gelmiyor tabii bunlar. Niye gelmiyorsunuz? Tamam. Şöyle biraz blok alalım. Hadi hadi hadi. Sakın. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Gel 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 gel. Gel bir gel bir gel bir gel. Ya nasıl isabet ettirdin o şansla ya? Neyse. Bak ben bu oyunu da bitireceğim ters fareyle. Seni de bitireceğim.
Tamam kardeşim.
Akıllı ol. Biz kapı yapsak daha iyi olur da kapı yanar büyük ihtimalle burada. Gidelim biz şu orman şeyi var ya. Odunu var ya, ondan toplamamız lazım. Yanmıyor. Güzel. İşte şurası. Ender incisi için de oraya gitmek zorundayız. Piglinleri kullanmazsak tabii. Kullanmayı da düşünmüyorum zaten piglinleri fazla. Her şey tam bir sen eksiksin. Gast neredesin lan? Gece gece delirtme beni bak. Korkutun lan onu. Korksun. Ona gerçek gözünüzü gösterin. Havlayın ona. Nasıl yani eşya yapma masası. Çalışma masası. Aynen ha. Bedrock sürümünde. Biraz orada bir 20 dakika falan Bedrock oynayınca artık onun dinamiklerine alışıyorsunuz. Ya tam alışamıyorsunuz da basit şeylere mesela. Crafting table direkt çalışma masası ya. Eşya yapma masası olarak aklımda kalmış. Nedense bilmiyorum. Fazla Bedrock'la oynamam. İşkence çekiyorum. Evet hadi hadi hadi. Lan oğlum. Geldim geldim. Beyler ben geldim. Artık kapı var. Daha yakınız. Vur bakayım kapıyı, vur. Aynen sağ klikle sol kliği unutmamam lazım yoksa kapıyı açar kendimi yok ederim. Aynen aynen. Evet bir de kapının arkasından alabiliyorsunuz diyeyim geldiğinde falan. Şu an 2 tane oldu bile. Cristiano gel. Gelin bakalım gelin. Ama öyle kaçmak olmaz ki. Çünkü baba size acımaz. Baba ya acıyım. Gel gel ya of. Anam. Sakın sakın sakın. Ölmeyelim yeter tamam. Evet. Çok sakin olmalıyız. Tamam ben iyiyim. Ben telaşlı değilim şu an. Kesinlikle kesinlikle. Telaş değilim ben şu an. İyiyim. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Oo, son anda, son anda, son anda. Evet, kazmayla tahtayı kırmak. Evet, son anda, son anda, son anda. Tahtamı aldım bak. Size bir şey yapmak istemem efendim, gelin. Efendiler. Elimin tersine, benim elim pistir ha. Bak elimin tersi daha pistir bak. Geliyorsanız gelin, gelmiyorsanız gelmeyin. Bu işi daha kolaylaştıralım istiyorum. Ne dersiniz, siz ne dersiniz Blaze'ler? Siz şimdilik bir şey demeseniz daha iyi olur. Bitti. Slap yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz aynen. Oha, yavaş. Yavaş olun, yavaş yavaş. Size zarar vermeyeceğim. Bana çubuk verin sadece, tamam mı? Çubuk verirseniz hiçbir problem olmaz. Aramızda savaş oluşmasını istiyorum ben ya. Ben barış istiyorum. Barış. Barış. Heh, işte böyle bir yer açacağım kendime. Buradan da düşerse eşya falan alırım. Oha, nereden vuruyorsunuz oğlum? Hile misiniz? Yavaş olun ya. 9 oldu, 9. Of. Hadi gidelim ya, yeter bu kadar. Şimdi gideceğimiz yer Enderman'lerin esrarengiz Mysticals kombosu yeri. Görüyorsunuz Ender... Ana gözüne baktım. Işınlanabiliyorsan erkeksen ışınlan. Işınlanamadın değil mi? Gözüne kurban olduğum, gel. Aha, bu bize kurbanı. Yanıyor yanıyor ama. Lava düştü geri zekalı. Ha, böyle Ender Pearl alacağız bunlardan. Evet. Hoş geldin, alırım beyler. Önüme geçme, sana yapıştırmayayım. Önüme geçmeyin bakın. Hoppa. Hop, senden düşmedi. Evet düştü, güzel. Neredesiniz? Lütfen söyleyin Endermenler, bak böyle çarpık zaten çarpık yerdesiniz. Zaten çarpık yerdesiniz. Çarpılmışlar. Bize bir gaz dursa şu an öyle çaresiz kalırım ki. Bu biyom da biyom olamamış ki. Bu biyom biyom değil. Burada Enderman doğana kadar fosilim kalmaz benim. Şu lava atlamak var ya, of cos cos. Mükemmel bir şey. Mükemmel bir şey. Atlayalım mı? <laughs> Atlamıyoruz. Gast Bey, sizin sesiniz geliyor. Geriyorsunuz beni. Enderman de yok zaten. Piglinlerden alacağız herhalde. Artık. Aha, Enderman sesi aldım. Gördüm de benden kaçamazsın dostum. Yerimiz neredeydi? He, buradaymış. Yeri bir kaybettim sandım var ya, çünkü bunlar hayvan gibi vuruyor. Korkunçlar. Yes, tamam. Tek bir ekmeğim kaldı. Haydi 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 haydi. O zaman eve gitmeliyiz artık. Ve Enderman kesmeyi sonraki bölümde yapsak daha güzel olur. Portaldan da geçip de yukarıya gidene kadar. Allahu Ekber. Oh, mis gibi yüzdük. Şimdi yapacağımız şey biraz evden uzaklaşalım. Bir yerleri keşfedelim. Dolaşma zamanı.
Evet, tekne. Tekne dedim şura. Aynen, mükemmel. Çok güzel bir tekneymiş ya. Tekne, gemicik. Gömülü hazine haritası mı? Neyse hadi bu seferlik affediyorum seni. Ben öleceğim. Hayır. Kapı var. Aynen kapım varmış. Kapı kapı. İn. Gir şuraya. Koy kapıyı. Aç kapıyı. Oh, girdik tamam. Altın parçası. Güzel. Güzeliz bayağı. Şimdi bu hazinenin nerede olduğunu bulacağız. İşsiz gibi hazineyi arama zamanı. Bulamayacağım herhalde ya. Hayır hayır ya. Çıkmadı yine ya. Sanırım bu bölümü burada bitirmem lazım. Ya da eve gidelim. Evet arkadaşlar, bir bölümün de sonuna geldik. 300 like'da bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Like tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki beni daha fazla desteklemek istiyorsanız katıl aboneliği alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.